Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar oyunda bu destansı olsun, bütün silah, set ne varsa bunlar bedava nasıl paylaşılır arkadaşlar. Bununla alakalı bazı şeyler netleşti. Beta'ya güncelleme geldi 3.7'ye. Onların incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada videomuzun açıklama kısmında da International TV WhatsApp kanalımız var. Ayın biri bugün gençler. Güncellemeye 5 gün kaldı. Ayın 6'sında güncellemenin gelmesi bekleniyor. Güncellemeyi en erken bir şekilde yapmak istiyorsanız dediğim gibi videonun açıklama kısmının en yukarısında International TV WhatsApp kanalımız var. Oraya tıkladığınızda gençler direkt bizim WhatsApp kanalımıza atacak. Buraya geldiğinizde hem güncellemeyi erken yapabileceksiniz, hem PUBG Mobile'in UC etkinlikleri oluyor. Onlara da buradan katılabileceksiniz. Ayrıca da arkadaşlar ne yapacaksınız? Yine videoların bildirimleri gelmiyorsa da videolarımızı da buradan takip edebileceksiniz gençler. Bunu söyledikten sonra bu arada bu hafta attığımız videolardan birkaç tanesi Toros'la alakalı videolarımız var. Royal Pass'tır, zaman jetonu kasmayla alakalı gelecek olan birkaç şeyler var. Onların incelemesiyle alakalı videolarımız var. Bunların bildirimleri gelmediyse bunları hem izleyip hem de böyle yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim olaylarımıza yavaş yavaş. Bunu da geçelim abi. Bildiğiniz üzere normal şartlarda oyunda arkadaşlar belli bir şeye geldiğinizde şöyle bir kendimizi ilk başta bir durumumuzu bir ayarlayalım meşgule. Ne yapıyorduk abi? Envantere geliyorduk. Şurada mesela ne yapabiliyorum? Destansı setlerimi paylaşabiliyordum. Bunu nasıl yapıyorduk? Koleksiyona gidiyorduk abi. Dur şuradan da gösterebilirim onu. Ama buradan geçiş var mı? Yok. Bir dakika. Hemen şu koleksiyon kısmından girelim. Şimdi olayın hani şeyini anlatacağım. Buraya geldiğimizde arkadaşlar sezonda sonuçlardan şöyle sezona geldiğimizde burada 6 seviye olduğumuzda arkadaşlar ne yapabiliyorduk? Burada da yazıyor zaten. Destansı setlerimizi özel işte koleksiyon alanı her sezon destansı giysini takım arkadaşlarına paylaşabilirsin diye arkadaşlar. Bunu yapabiliyorduk değil mi? Peki güncellemeden sonra ne geliyordu? Güncellemeden sonra arkadaşlar şuraya eklediğimizde buraya hem yoldaş hem de silah olayı geliyordu. Yalnız burada tabii farklı değişiklikler var. Şimdi yeni güncelleme ile beraber hemen onu da bir bakalım. Ekrana vereyim ben şöyle.
Ya onda bir kolaylık sağlarlar diye düşünüyorum. Şimdi ekranda arkadaşlar böyle cıbıl durmayalım. Ekranda bizim 3.7 güncellemesinin bugün yapmış olduğum güncellemesi duruyor arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğinizde gençler burada hemen envanter kısmına geliyoruz. Sol taraftaki buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi yoldaş paylaşma avantajı, silah paylaşma avantajı. Şimdi yoldaş paylaşma avantajına tıkladığımızda koleksiyonlara attığında bizi burada gördüğünüz gibi yoldaş olayının kendine göre bir seviye kısmı var. Burada da belli bir seviyeye büyük bir ihtimalle benim tahminim ya 7. seviye olur büyük bir ihtimal tahminim ya da 5. seviye. Ya da şu ne? Bunları tıklayalım bir dakika. Herhangi bir açıklama çıkacak mı ya da onu merak ediyorum. Ha tamam, burada var. Yoldaş yuvası. Geçelim. Yoldaş. 10.'yu da indirelim. Tamam. 10. seviyede orada 10 olduğunuzda arkadaşlar yoldaşlarınızı paylaşabiliyorsunuz. Mesela bunu seçelim. Yok, o yoldaş yok herhalde. Neyse. Onun 10 seviye olmanız lazım burada. Bu normal. Hani bunu bir şekilde olabilirsiniz. Tamam mı? Gelelim bir diğerine. Diğerinde de arkadaşlar silah paylaşması değil mi? Koleksiyona tıkladığımızda bizi 98. seviyeye atıyor abi. Yani koleksiyonda şu an zaten seviye olayı 100'e çıktı beta'da. Ve şu an normal oyunda 95 maksimum seviye. Yani 98 seviye olacaksınız. Ondan sonra silahlarınızı paylaşacaksınız. Şimdi bu böyle olursa ne oluyor abi? Dünya çapında artık hani çok az kişideki sayı, oyuncu sayısı bunu paylaşabilir. Ama işte mesela ben 72 seviyeyim. Benim bunu paylaşmam için çok fazla bir şey açmam lazım. Bayağı uzun sürer. Şimdi burası kesinleşti. Yani bu adam 98 olduğunda istediği zaman herhangi bir koşulsuz bunları paylaşabiliyor. Ama şöyle bir durum olabilir. Bak bunu da bir köşeye yazın. Hemen geçiyoruz koleksiyon kısmına. Şimdi bizim nasıl az önce başta gösterdiğim gibi benim destansı setlerimi belli bir seviyeye yükselip oradan sadece o sezonda paylaşabildiğimiz gibi, yani şurada mesela sezona geldiğimizde burada 7 6 olduğumuzda paylaşabiliyorduk. Bir ihtimal bu silahlarla alakalı da böyle bir şey olabilir. Yani mesela diyelim Böyle bir şey açıldı sezon kısmında. 6. seviyede setleri paylaşıyorsun. İşte 7. seviyede silahları paylaşabiliyorsun. Ama bunlar süreli oluyor değil mi? Bunun başka bir şeyi olmuyor. Bir ihtimal bu olabilir. Bunun gelmesini ister miydiniz, yorumlara yazın. Umarım bunu eklerler. Yoksa çok fazla kişi bu bedava paylaşım kısmından, yani avantajından yararlanamayacak gibi gözüküyor. Şimdi gelelim oyuna. Oyunda arkadaşlar bir tane ne geldi abi? Hafif makineli silahımız geldi. JS9 silah. Şöyle görebilirsiniz. Hemen bir saniye. Şunu, bu arada şunu da göstereyim size. İndirme kısmında gördüğünüz gibi sol tarafta A12 Royal Pass artık %100 kesinleşti. Herhangi bir şeyi yok. Tavşanı görmüşsünüzdür. Kanalda da onunla alakalı video var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz gençler. Şimdi şunu şöyle koyarsak oyuna bir girsin. Girdi. Şimdi silahımızı şöyle şarjörünü değiştirelim. Yakından bakarsak şu şekilde bir silah. Biraz böyle P90'dan yürümüş gibi duruyor. İki tane eklenti alabiliyorsunuz alta. Uzun şarjör ve ön tarafa. Üst tarafa da hem bir dakika, scope olarak kaça kadar gidiyor onu bakmadım. 8 oluyor mu? Yok. 6. Tamam, maksimum 6'ya kadar da scope alabiliyorsunuz arkadaşlar üst tarafa. Şöyle birinci şahıs alırsak. Tekli alalım. Tek hasarı nasıl bakalım. 25 veriyor. Tamam, 4 mermi üst seviye kaska tek atar. 34. 3 mermi buna. Buna da 3 mermi gider. Buna 2 mermi. Tamam. Otomatik. Abi bunu hani bizim Hani'ye benzememiş mi ya silah? Hani Butler mıydı neydi? Sesi sanki ona çok benziyor. Bana öyle geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir araba patlatmaya baksak. Tek şarjöre patlamıyor. Çift şarjöre patlar herhalde. Aynen, çift şarjöre patlıyor. Böyle bir silah. Skopunu atarsak yine FAMAS'tan iyi abi. FAMAS çok küçük mesela bundan. İdare eder, kullanılabilir. Evet arkadaşlar, oyunla alakalı şu anki anlık yenilikler böyle. Gün içinde yine beta'da farklı şeyler olursa da onları sizinle paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.